Herkese merhaba. Bu videoda TikTok izlenme satın alma ve farklı platformlarda takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma süreçlerini adım adım öğreneceğiz. Sosyalturk.com'da hiçbir şekilde sosyal medya şifreniz istenmez ve başka hesaplar takip ettirilmez. Bu yüzden tamamen güvenlidir. Hesap oluşturan ve videoya yorum yapan 5 kişiye 1000 takipçi hediye edilecek. Sen de ücretsiz takipçi kazanmak istersen hemen sitemize kaydol ve yorum yap. Hemen sitemizde ücretsiz bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Karşınıza çıkan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı. Aklınızda kalacak bir kullanıcı adı belirleyin. E-posta. Güncel ve erişilebilir bir e-posta girin. Telefon numarası. Size ulaşılabilecek bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki tüm kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri doğru bir şekilde girdikten sonra kayıt ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Tüm hizmetlerimizi bu sayfada listeleyebilirsiniz. Kategoriler arasından dilediğinizi seçip hizmet detaylarını inceleyin. Binlerce seçenek arasından ihtiyacınızı belirleyin ve siparişinizi kolayca oluşturun. Sol menüden bakiye ekle bölümüne geçiyoruz. Ödeme formunda kredi kartı, banka kartı ya da havale gibi uygun bir ödeme yöntemi seçiyoruz. Yüklemek istediğimiz tutarı ve aktif telefon numaramızı yazdıktan sonra işlemi gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlarınızı davet edin, bakiye kazanın. Sol menüdeki referans kısmına girerek size özel davet linkini alın ve paylaşın. Arkadaşlarınız bakiye yükledikçe belirlenen komisyon oranında bakiye kazancınız olacak. Tüm kazançlarınızı bu sayfadan görüntüleyebilirsiniz.